Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars Brawl Pass açılımına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'imizi açacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu neydi? Bu şeydi. Kupa kastıkça gelen bir savaş kutusu. Evet arkadaşlar, açıyorum. Bastım. Hadi bir karakter. Kalan bir öğe. Ve arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı maalesef. Şu elli altını alalım arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Pass'imize gelelim. Size bir sürü kutu biriktirdim. Büyük kutuya geldik. Bastım. elli dokuz altın. Dynamike. Rosa geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane savaş kutusu geliyor. Bastım. Tıkladım. Altın. Darryl güç puanı ve Dynamike geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bende olan karakterleri göstereyim. Bende bunlar var, açılmamış da bunlar var. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Büyük kutumuzu açıyoruz. Bastım. elli iki altın. Bul güç puanı. Carl ve Poco geldi arkadaşlar. Yine bir şey gelmedi. on elmasımızı aldım. Evet arkadaşlar, şuradan elli altınımızı da alalım. Büyük kutumuzu açalım. otuz dört altın. Poco. Evet arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Karakter geliyor arkadaşlar. Bastım. Ne geldi? İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Mükemmel bir karakter. Evet arkadaşlar, şimdi savaş kutusundan devam ediyorum. Jackie, Nita geldi arkadaşlar. Bir şey gelmedi. Şimdi bir büyük kutu daha patlatıyorum arkadaşlar sizler için. altmış dört altın. Crow güçlendirmesi. Barley ve Carl geldi arkadaşlar. Bir şey gelmedi. Arkadaşlar şimdi savaş kutusunu açalım. otuz altın. Rosa ve güçlendirme geldi arkadaşlar. Bir şey gelmedi. Şimdi mega kutuyu en sona bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırk altı altın geldi. Nita'ya sekiz güç puanı geldi.
Kurova güçlendirme geldi. Ve başka bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Baba yiğitine geliyoruz. Tıkladım. Bastım. Altın geldi. Bastım. Boğa'ya güç puanı geldi. Rico'ya güç puanı. Brock güç puanı. Shelly. Bastım. Ah be arkadaşlar, bir şey çıkmadı. Ama olsun, mutluyum. Çünkü geldi yani, bu karakter geldi. Arkadaşlar bugünlük videomun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.